Hadi ablacığım giy.
Abla karnım ağrıyor.
Ay ben sana kıyamam. Tamam. Tamam şimdi hiç korkma. Hastaneye gideceğiz. Doktorlar sana bakacaklar. Hemencecik iyileşeceksin, tamam mı?
Kumru canım ya birazcık beklese miydik ha, belki dinerdi ağrısı.
Nazlı çocuk duramıyor baksana.
Yaşar nerede, korktum.
Sen neyi bekliyorsun?
Ozan'ı kimi bekleyeceğim?
Abla Ozan abi geliyorsa bekleyelim, o götürsün bizi.
Biz kendimiz gideriz ablacığım. Hadi gel. Gel bakalım.
Hadi be Yaşar neredesin ya? Burada Ozan'la pişti ol diye uğraşıyoruz değil mi? Nasıl ya?
Ozan abi. Ozan abi ben çok hastayım.
Kuzum ne oldu sana? Kumru neyi var bu senin?
Hallederiz biz. Ozan Bey, siz geç kalmayın. Nazlı evde sizi bekliyor.
Ozan abi bizi sen götür hastaneye.
Ya götürürüm tabii. Gel sen benim kucağıma.
Ben taşırım. Hem biz kendimiz gideriz hastaneye. Siz işinizden geri kalmayın.
Abla otobüse binmeyelim yoksa daha çok üşürüm. Ozan abi götürsün bizi.
Buse.
Kumru yeter ama. Burada Buse'nin sağlığı söz konusu. Sen istemiyorsan gelme. Biz Buse'yle gideriz. Gel buraya.
Ozan ne yapıyorsun? Ozan ne yapıyorsun?
Abla sen de gel.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Ben şimdi nasıl yetişeceğim ya? Of. Of Yaşar. Yaşar senin. Neredesin sen? Geç kaldın işte, geciktin.
Geldim işte, ne oldu? Buse fenalaştı mı yoksa?
Ay dur be dur dur. Ben fenalaştım ben. Allah Allah. Hadi düş önüme gidiyoruz. Yürü.
Nasılsın Buse'cim?
Karnım ağrıyor.
Ambulansımız hizmetinizde. Eğer istersen var ya sirenleri bile açarım sana.
Ya çok komiksin Ozan abi.
Bak nasıl iyileştirdim seni hemen. Ha?
Siz küs müsünüz?
Yok canım benim. İnsanların birbirine küsebilmesi için öncelikle bir ilişkisinin olması lazım. Bizim Ozan Bey'le öyle bir ilişkimiz yok.
Buse'cim ablan haklı. Bunun başka kişilerle ilişkisi var.
Efendim?
Yok bir şey.
Gel ablacığım. Hoppa.
Ben taşırım Buse'yi.
Hiç gerek yok. Ee, zahmet ettin zaten. Hem Nazlı bekliyordur.
Buse iyileşmeden şuradan şuraya gitme. Tamam.
Tamam hadi o zaman. Hadi.
İyi misiniz? Ya ben arkanızdan fırladım ama yetişemedim. Tam o sırada da sağ olsun Yaşar geçiyordu, aldı beni.
İyi misiniz?
Abla karnım çok ağrıyor.
Gel Buse'cim. Gel canım ama. Ah, hoppa. Sizin de işiniz vardır zaten. Ben burayı hallederim.
Siz gidin Nazlı. Ben buradayım.
Ya ama yani şimdi...
Ben buradayım Nazlı. Kumru'nun yanındayım. Kalmanıza gerek yok.
O zaman biz gidelim ha Ozan, değil mi?
Gidelim gidelim. Durduğumuz kabahat zaten.
Buse'cim. Çok korkuttun beni. Ama bak gaz sancısıymış. Hem geçecek. Gerçekten geçecek. Şimdi iyisin değil mi?
Abla Ozan abim nerede?
Gitmiştir o. Gitti herhalde.
Kumru.
Yaşar?
İyi galiba Buse, değil mi? Onlar gitti, ben bekledim seni.
Gerek yoktu.
Olur mu canım? Burada sizi böyle bırakacak halim yok ya.
Yaşar, her şey için çok sağ ol. Ama gördüğün gibi her şey çok yolunda. Hem de biz bir yere uğrayacaktık zaten. Sen de git lütfen.
Ama ben götürseydim.
Gerek yok dedim değil mi? Gerek yok. İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.